Merhaba sevgili örgü severler. Bu bölümde de sizinle penguenli tulumumuzun patik bölümünü çalışacağız. Evet, pomponlarımız hazır. Güzel, şirin iki tane pomponumuzu yaptık. Şimdi bunları biraz beklemeye alıyoruz. Dikiş bölümünde dikeceğiz bunları. Ben sizinle, e, şimdi şu patik bölümünü çalışmak istiyorum. Bu da çünkü, e, tulumumuzun bir parçası. Böyle güzel bir de minik ayaklar yapmak istiyoruz buna. Ben bir tane hazırladım önceden. Bu şekilde daha dikmedim çünkü, e, birlikte dikeceğiz daha sonra. Bu şekilde buraya birer tane ayak monte edeceğiz. Şöyle. Ve, e, çok güzel patilerimiz de olacak. Şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde buraya monte edeceğiz bunu. Ve ayak bölümümüz de oluşacak. Şimdi hep birlikte patiği nasıl yapmamız gerek-, gerekiyor onu göstereceğim size. Evet sevgili örgü severler, şimdi patiğimizin başlangıcı için şişimize üç buçuk numara şişle, biraz küçük şişle yapıyoruz bunu. Ayak bölümü olduğu için hem çabuk deforme olmasın diye. Şimdi şişimize otuz sekiz ilmek atıyoruz. Evet, şişimize otuz sekiz ilmeğimizi attık ve, e, haroşa örgüye başlıyoruz. Bir sıra, e, örerek ön yüze gelelim. Evet, şimdi buradaki, e, topuğu yapacağız. Şöyle, e, bir artış yapacağız buralardan. E, çünkü bunu diktiğimizde daha önceki bölümdeki patikte biliyorsunuz büzdürmüştük. Şimdi size başka bir teknik göstereceğim. Büzdürmeden, e, o yuvarlak hattı nasıl yakalayacağınızı göreceksiniz. E, şimdi şişimizin, e, birinci ilmeğin, yani birinciyi boşalacağız. İkinci ilmeğin içinden ve son ilmeğin bir önceki ilmeğinden birer arttırma yapacağız ve tam ortadan iki ilmeklerin içinden de birer tane arttırma yapacağız. Şimdi ilk arttırmamızı yapıyoruz. Birinci ilmeğimi ben boşaldım. Şimdi birinci ilmeğin içinden bir tane örüyorum. Çıkarmıyorum şişten ve araya tekrar girerek bir ilmek arttırıyorum. Şimdi bu bir, iki oldu. Bu arttırma ilmeğimiz. Bu ilk boşaldığımız. Burada arttırılmış bakın çiftli bir ilmeğimiz var. Bir tane de ördük. Şimdi bu şekilde otuz sekiz. Biz on sekiz tane örmemiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi diğer taraftan hemen sayarak ben kontrol ediyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Bakın burada da on sekiz ayırdım. Şimdi bu iki tane ilmekten ayrı ayrı arttırıyoruz. Hemen yine bir artış yapıyoruz. Batıyoruz. Çapraz, çapraz içine girerek tekrar örüyoruz. Tekrar ilmeğime giriyorum, ipimi atıyorum, çıkarmadan tekrar çapraz aradan girerek arttırdım şimdi. Şimdi sıra sonundan bir önceki ilmeğe kadar örüyoruz. Evet, iki ilmeğim kaldı. Tekrar bir arttırma işlemi yapıyorum. Ve son ilmeğimi örüyorum. Arka yüzde sadece haroşelerimizi örüyoruz başa kadar. Evet, tekrar ön yüze geldik. Şimdi bir kez daha arttırıyoruz. Birinci ilmeği boşalıyoruz. İkinci ilmeğin içinden aynı şekilde çapraz girerek arttırıyoruz. Şimdi buradan sayalım. yirmi ilmek olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Evet, doğru yerdeyiz. Yine buradan şu iki ilmekten tekrar arttırıyoruz. Burası bizim tam ortamız oluyor ve hep aynı bölgeden arttırmış oluyoruz. Yine sıra sonundaki son ilmeğe kadar geliyoruz. Ve tekrar iki ilmeğim kaldı. Yine aynı şekilde örerek aradan çapraz girerek bir ilmek arttırıyoruz ve örüyoruz son ilmeğimizi. Arka yüzde yine tüm ilmeklerimizi örüyoruz. Evet, tekrar başa geldik. İki kez arttırmış olduk. Şimdi üçüncü ve son kez arttırıyoruz. Tekrar ilk ilmeğimizin boşalıyoruz. İkincinin içinden böyle örerek çaprazda girerek bir ilmek arttırıyoruz. Bir kontrol ediyoruz. Burada yirmi iki ilmek olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Evet. Şu iki ilmekten tekrar arttırıyoruz.
Ve kalan yirmi iki ilmeğimizi örüyoruz. Evet, sıra sonundaki son ilmekten bir önceki ilmekten tekrar arttırıyoruz. Ve, e, artık patik altındaki arttırma bölümümüz tamamlandı. Şimdi, e, artık arttırmasız bir altı yedi sıra haroşa örüyoruz. E, zaten kaç sıramız oluştu onu bir ön yüze gelince sayalım. Bu şekilde ortada üç defa, kenarlardan da üçer defa arttırmış olduk. E, bunu şimdi, e, bunun yapmamızın sebebi bakın şu yuvarlaklığı verebilmek için. Hani böyle düz diktiğimizde burası kabarmasın diye. E, şimdi artık onu büzdürmeden böyle direkt düz dikebiliyoruz. Buradaki arttırdığımız bölgede zaten aynı şekli alacak ve böyle dümdüz bir alt e, alt taban elde etmiş olacağız. Bu da başka bir e, başlama bölümü. Şimdi e, kaç dişe tamamlıyoruz bunu? Şu an elimizde yedi dişe kadar tamamlayalım. Şu an bizim elimizde bir, iki, üç, dört diş, üç diş daha yapıyoruz. dört dişimiz var şu anda. Bir üç diş daha örelim ve daha sonra ben size nasıl devam edeceğinizi göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, bakın şimdi biz iki, dört, altı, yedi dişimizi tamamladık ve bir sıra daha örerek arka yüze geçiyoruz ve arka yüzde Selanik örneğimize başlayacağız. Şimdi bir sıra tekrar arka yüz için örüyoruz. Arka yüzde bir ters bir düz örmeye başlıyoruz. Bu bir sıra boyunca lastik örer gibi bir ters bir düz örüyoruz. Bir sonraki sırada buradaki ilmekleri Selanik batmaya başlayacağız. Şimdi sıramızı bir tamamlayalım. Evet, şimdi ön yüze geldik. Ee, ve lastiklerimizi ayarladık bir ters bir düz, bir düz örerek. Şimdi artık e, düzlerimizi alttan batmaya başlayacağız. Yalnız ilk ilmekte bunu tabii yapmıyoruz. Ters örgü, ters ilmeğimizi ters örüyoruz. Bakın düz ilmeğimizi normal şişimize batmıyoruz. Şu şekilde gösteriyorum. Bakın şöyle. Buraya batmayacağız. Bir alttaki ilmeğin iç kısmına batıp öreceğiz. Tersimizi ters öreceğiz.
Düzümüzü bir alttaki ilmeğin içine batacağız. Burası normal ilmeğimiz. Şuradaki bir önceki ilmeğin içine batıyoruz ve örüyoruz. Tersimizi örüyoruz. Düzümüzü bir alt ilmeğe batıp örüyoruz. Tersimizi örüyoruz. Düzümüzü bir alt ilmeğe batıyoruz. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Ve arka yüze dönüyoruz. Arka yüzde de aynı şekilde yine kenardaki düz ilmeğimizi örüyoruz. Ters ilmeğimizi örüyoruz. Ve yine düz ilmeğimizi bir alttaki ilmeğin içine batıyoruz. Tersimizi normal örüyoruz. Düzlerimizi bir alt ilmeğe batıp sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde aşağı yukarı yine bir alttaki taban boyuna gelecek kadar örelim. Santimleyeceğiz daha sonra. <clears throat> Evet sevgili örgü severler, yaklaşık on iki sıra gibi ördük. Şimdi bir santimleyelim bunu. Çünkü e, örgüden örgüye fark edebilir. E, böyle tam olarak şu an altı santime ulaştık. E, aşağı yukarı evet üçer santime denk geliyor bu. Şimdi bir kesme işlemi yapacağız. E, şu an şişimizde elli ilmek var. E, çünkü üç kere arttırmıştık dörder ilmekten. on iki kere, on iki ilmek artmış oldu. otuz sekiz ilmekti en başta şişimizde. E, on iki ilmek daha arttırınca şu an şişimizde elli ilmeğimiz var. Ve on beş ilmek normal düz örerek artık e, selanik örmüyoruz. on beş. on beş ilmek de buradan ayıracağız. Ortada yirmi ilmeğimiz kalıyor. Şimdi o yirmi ilmek ilmeği e, böyle on defa çift alacağız ilmekleri ve yirmi ilmeğimizi on ilmeğe düşüreceğiz. Şimdi çift alıyoruz. Bakın bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi kestik ve burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş ilmeğimiz kaldı. Onu da düz örüyoruz haroşa olduğu için. Şimdi artık haroşa örgüye geçeceğiz. Selanik burada bitiyor.
Arka yüze dönüyoruz ve tüm ilmeklerimizi artık düz haroşa olarak örüyoruz. Evet, sıra başına geldik yine. Bakın, kesmeden dolayı böyle bir toplama oldu burada ve şişimizde kırk ilmeğimiz var şu anda. E, tekrar on beş ilmek örüyoruz. Haroşa örüyoruz artık zaten. Evet, tekrar on beş ilmek ördük. on beş ilmek de buraya ayırıyoruz ve bu ortada olan on ilmeğimizi beş ilmeğe düşürmek için bu şekilde beş defa çift alıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Kalan on beş ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi, e, haroşa örmeye devam edeceğiz. Toplam kesme dahil, çizgilerimiz de dahil tabi buna. beş çizgi oluştuğunda, kesmelerle bir-, birlikteki beş çizgi olduğunda, e, tekrar örneğimizi değiştireceğiz. Lastik bant örmeye başlayacağız. Şimdi bir hemen hızlıca beş dişimizi tamamlayalım. Şu an ikinci dişimi geçiyoruz arka yüzde olduğumuz için. Bunun üzerine üç diş daha örüyoruz ve tekrar ben size ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Evet, beş dişimizi tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir sıra, e, tekrar haroşa örerek arka yüze geçiyoruz ve iki ters, iki düz lastik örneğimize başlıyoruz. Bir sıramızı daha örelim. Şimdi arka yüzde iki düz, iki ters lastik örmeye başlıyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz. iki tane düz örüyoruz. Öne alıyoruz. iki tane ters örüyoruz. Tekrar arkaya atıp iki düz örüyoruz. Ve ipimizi öne atıp ters örüyoruz. Sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Şişimizde tam otuz beş ilmeğimiz kaldı. Ee, bu şekilde de yaklaşık, yaklaşık on iki sıra bir, e, lastik örneğimizi örüyoruz. Evet, on, on iki sıramızı tamamladık. Ortalama burası dört santime ulaştı. Şimdi, e, artık düz örgüye geçiyoruz ve düz örüyoruz. A, e, bu sırayı düz örüyoruz. Arka sırayı ters örerek ön yüze geliyoruz. Böyle biraz ucu kıvrılsın istiyorum patiğimin.
Arka yüzde de ters örüyoruz. Tekrar bir sıra düz, bir sıra ters örerek ön yüze geliyoruz. Evet, arka yüzden de ters örüyoruz son kez. Dördüncü düz sıramız oluyor. Evet, ön yüze geldik. Şimdi kesiyoruz tüm ilmeklerimizi. Evet, iki ilmeği örüyoruz. Birinci ilmeği üstünden atlatarak. Çok sıkı kesmiyoruz. Normal ayarda kesiyoruz. Evet, şimdi ipimizi biraz dikecek kadar uzun bırakıyoruz. Ve kestik ipimizi. Şimdi bir bakalım. Şu şekilde bakın, bu kendi kendine böyle kıvrılmış oldu. Ee, bunu dikeceğiz. Bakın çok güzel bot tipinde bir patiğimiz oldu. Ben size daha sonra nasıl dikeceğinizi göstereceğim.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Videolarımızı paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.